30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım. Her ay mutlaka 3 tane resim sergisine yanıma boyalarımı alıp giderim. Eksik resimleri tamamlarım. Ressamları serginin orta yerinde döverim. Kış aylarında sokaktan geçen bozacıyı evime alırım. 2 ay bozacıyla yaşarım. Yaz aylarında sokağa bırakırım. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Yaz arkadaşım. Not al. İyi dinle. 4 ayda bir mutlaka Isparta'daki kadınlar hamamına giderim. İyice bir yıkanırım. Daha sonra Manisa'ya gider, Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde 4 gün yatarım. Daha sonra İstanbul'a geri dönerim. Sevgililer gününde sevgilime çiçek değil, çiçekçiyi yollarım. Onları birbirine aşık eder, delikanlı gibi aralarından çekilirim. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım. Ayda mutlaka 7 kere pide yerim. Ama pidemi fırında değil, solaryumda pişirttiririm. Kendim solaryum ihtiyacımı da pide fırınında gideririm. Mutlaka ayda 4 kere pide fırınına girerim. Yunus'la yüzmem. Kefalle yüzerim. Kefal yemem. Yunus yerim. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım. Uzak mesafelere uçak tercih etmem. Kısa mesafelere uçak tercih ederim. Uçağa bindiğimde yolcu kabininde değil, pilot kabininde otururum. Oturduğum anda otomatik pilota yazarım. 4 saat boyunca otomatik pilotla ilişkiye girerim. Daha sonra çıkarım. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? İyi dinle arkadaşım. Not al. Aklını ver. Eve geldiğim vakit elektrik sayacını sökerim. Elektrik sayacını mühürlerim ve sayacı durdururum. Harcadığım elektriği takribi olarak kağıda not alırım. Sayaç okunacağı vakit sayacı yerine takar, harcadığım elektrik kadar sayacı ileri alırım. Gereken parayı öderim. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Beni iyi dinle arkadaşım. Yaz aylarında tatile giderken mutlaka ütüyü prize takarım ve suları açık bırakırım. Tatile gittiğim istikametteki bütün tabelaları ters yöne çeviririm. Güneşin en dik olduğu saatte, yani 12.30'da hava 50 dereceyken çıplak şekilde asfalta yatıp 4 saat beklerim. Daha sonra kalkar denize girerim. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? İyi dinle arkadaşım. Ayda mutlaka 10 gece dışarıya çıkarım. İçki kullanmam. Bara damsız girerim, damsız çıkarım. Damlı girersem gene damsız çıkarım. Barda içki kullanmadığım için bar çıkışlarında mutlaka 4 tane bodyguardla ip atlarım. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum?
Beni iyi dinle arkadaşım. Kadınlarla ilişkiye girerim. İlişkiye girdikten hemen sonra spermlerimi sayarım. Teker teker. Eksik spermim varsa arkadaşlardan tamamlarım. 30 bin kadınla nasıl mutlu oldum. Not al arkadaşım. Kafanı ver.